Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Ben ded2019. <clears throat> Ay, ay. Öksürük tuttu. Ve zombilere karşı hayatta kalma serisiyle karşınızdayım. Yani bu kadar seri ve şurada bir zombi var. Öncelikle seriye kurduğum modlardan bahsedeyim. Evet, burada araba var. 3 tane mod var. Bir zombileri güçlendirmek için olan bir mod. Bir silah modu, bir tane de araba modu. Normal bir tane de texture pack kuracaktım. Hepsini bir arada kaldıramadı oyun. Yani kaldırdı ama çok fazla kastı. O yüzden böyle yaptım ben de. Texture pack'siz de oynanır zaten. Neyse, şu an şehrin en az zombi bulunan bölgesindeyim ben. Ve şehirde bir sürü zombi var. Şehrin merkezinden yayılıyor bunlar. Bir sürü spawner var şehrin merkezinde. Şehrin bir nevi haritasını biliyor gibiyim ama o kadar da bilmiyorum. Yani sığınak yapmamız lazım bu seride hayatta kalabilmek için. Geceleyin zombiler çıldırıyor bu arada. Yani gündüzleyin de yanmıyorlar falan da yani geceleyin coşuyorlar. Böyle bizden daha hızlı koşuyorlar, böyle deliriyorlar, görüş mesafesi falan artıyor. Yani hiç bulaşmaya gerek yok. O yüzden bir sığınalım lazım. Bu arada o şehirdeki binalardan yatak falan da alabiliriz. Yani binaları da lootlayacağız. Yemek kaynağı çok zor. Neden derseniz zombiler her şeye saldırıyor. Oo, orada. Canavar olarak görmeye her şeye saldırıyor bu zombiler. <clears throat> Yani inek, koyun şey ayırt etmiyorlar ve orada zombi spawnlanmış. He. O zaman taş alım işini sonraya mı bıraksam? Ya da içeriden kıyayım aynen. Çünkü o zombiler beni yer. Allah. Korktum be Enderman. <clears throat> Evet, zombilerden kaçarak oynayacağız yani. Ama burada niye su var? Ve yukarıda ne var? Şu anda bunu çok merak ettim. Yukarı çıkmam lazım. Hadi daha ilk şeyden öleceğiz. Dur dur. Tamam. Çık şuraya. Ha, bu bir nevi asansör. Oo fidan, dur dur.
Bu fidan var, işime yarar. Şu 3 tane alsam. Yok, 4 alam yeter. Bakalım bir binaları lootlayalım derken. Bu arada binalarda kalmayacağım. Çünkü binalarda da zombi spawn olabiliyor. Yani gördüğünüz gündüz bir spawn olabiliyor. Ben daha kendim böyle küçük bir yere dönüştürmeyi planlıyorum. Çünkü buralarda zombi spawn olsa nereye kaçacağım ben? <clears throat> Daha hiçbir şeyimiz yok zaten. Bu arada buralar aynı. Yani blok sıkıntısı, yemek sıkıntısı derken çok büyük sorunlar yaşayacağız. Burası tuvalet galiba ya. Bakalım. Bu binalarda da güzel loot yok ya. <clears throat> Benim boğazım neden böyle oldu be? Dur, burada yine tuvalet mi açılıyor? Bu binada güzel loot yok galiba. Her yer aynı. Ve ben buraya nereden geldim? Evet. Şimdi nereden geldiğimi bilmiyorum. Buradan mı geldiğim? Aynen aynen. Asansör asansör. Buradan bu bir asansördü bizim için. Kim, hangi zeki sudan asansör yapar ki? Yani biraz fazla saçma. Arada durmak lazım. Aslında o kadar da kötü değil ama. Ve burada bitiyormuş sudan asansör. Bir en üst kata çıkan bak. Hı. En üst kat bura ve her yer aynı ya galiba. Aynen, her yer aynı. Bakın dünyanın sınırına gelmişiz. Gece oluyor mu acaba? Şu an ne zamandayız? Aa, bu arada ben hazır buradayken bir dakika. Biraz blok, çünkü bloklar binaların tepesine çıkarken falan işimize yarayacak. Bir yerler inşa ederken de. Yani taş kıramadım. Çünkü zombiler spawn oldu 2 saniye orada. Enteresan bir şekilde. Oğlum yok, şimdi yeterli olur ya. Daha sonra gerekirse kasarız. Bir dakika. Aa bak şurada sandık ve şey var. Silah kasası var. Evet, şimdi benim burayı suyun altında ve şeyi de kırmam lazım. O en üst yeri kırarsam hayattayız. Kıramazsam öldük.
Hı. Tamam. Zaten suyun altındayız. Bir de havada kırınca çok yavaş kırar. Hadi lan çık yukarı. Yukarı çık. Heh. Heh. Hayır hayır. Cebelleşme, cebelleşme. Çık yukarı. Hayata tutunmaya çalışıyor resmen. Heh. Oh be yukarıdayız. Aa, demir blok var ama taş kazmam yok. He. Şimdi karşıya çıkmaya yetecek kadar biliyorum olmadığı için. Aa, bir dakika. Aa, burada sandık var. Bir dakika, ben hastaneye girmişim. Aşağıda araba var. İyi, yukarıda sandığı bir açalım bakalım. İyi, güzel. Şimdilik idare eder bir loot var. AWP. Uy, iyi. Bu arada map'i ben yapmadım da sandıktaki lootları ben koydum. Ama bunu önceden koydum yani 2-3 gün oluyor koyalı. O kadar hatırlamıyorum hangi sandıkta ne var. Şimdi güzel bir envanter düzeni yapalım. Bunu buraya, bunu bu burada kalsın ya. Bu buraya, bu buraya. Buraya. Kar. Ha, bakın el bombası. Aa, bu da şey. Herhalde o neydi? Ha, işaret fişeği, işaret fişeği. M60 loading. Bakalım yüklensin. Hadi be, ver artık. Hadi. Ha, vermedi. Bunlardan bir ihtimali silah çıkma ihtimali var. Yani üstünde yazan silah çıkma ihtimali var. Basıyorsunuz, bir ihtimalle silah verir size. Ah, verdi bakın bunda. Geç verdi ama. Ben de bir an vermedi sandım. Bazen vermiyor silah ama çok düşük bir ihtimalle vermiyor. Yani o kadar her şeyde vermemezlik yapmıyor. Bir de medkit varmış. İyi. Abi açlık sınırı şeyimiz var sanırım bizim. Açlık dışında bir sorunumuz yok galiba.
Yani silah bulduk. Ama yakın dövüş silahı lazım ya. Yakın dövüş olmadan çok iş yapamayız. Ve oyunun özel modun özel kılıçlarından lazım. Tek atıyor onlar. Bunlar hafif şeyler yani o kadar önemli değil. Ama bazuka falan çok iş yapıyor. Onlar bayağı yüksek hasar. Bomba ve bazuka. Allah. Ya ben 40 saat çıktıydım yukarı. Ne girdiğim delikten çıkarım. Hatta şuradan çıkayım da blok harcamayayım. Bloğum artsın. Evet, blok harcamayacağım dedim, yine harcıyorum. Tamamdır. 30 tane blok yeter ya herhalde şuraya gitmek için. Yani çok uzağa gitmiyorum. Bu arada hastanede olduğumuzu ben şu kırmızı betonlardan anladım. Dedim ya haritanın bir kısmını biliyorum diye ve öldük. Bu üzücü. Tamam, her neyse. Şimdi biraz aha dur. Zombilerin oradayız. Zombilerin oradayız. Şehrin merkezi. Arkada çok fazla zombi yoktur inşallah. Evet, ben orada bir iki tane zombi görüyorum. Hatta bir sürü zombi görüyorum. Ama burada da zombilerin merkezini görüyorum. Ne yapacağım ben? Kaldık burada. Evet, şurada spawner zombi. Aa, arabayla yanlarından geçsem o kadar şey yapabilirler mi acaba? Arabanın da canı tammış ya. Koş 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 koş. Ne koşu, sür sür sür. Bakalım. Yok, gelmemişler. Güzel. Biz acıkmak yakında Creeper. Evet, silah var çalışmıyor. O zaman Creeper gazmamı ye. Sakın orayı patlatma. Sakın. Şehrin altı boşluk bu arada. Şehrin altı çok tehlikeli bir yer. Bakın. Boşluk ve karanlık. Burada çok ama çok fazla canavar var. Şurayı kapatam. Düşerim ben buradan. O yeteneği kendimde seziyorum. Aa, burası başlangıç yeri. Map'i indirdiğinizde buradan başlıyorsunuz.
Doğru yer mi? Aynen. 12 dakika olmuş. O zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin daha başlangıcı. O kadar güzel bir bölüm değildi. Devamında daha güzel olacak ama. O zaman görüşürüz. Bay bay.